Merhaba sevgili İş ve Yaşam programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Süleymanpaşa Tekirdağ'dan sesleniyoruz. Yanımızda Rodosto el yapımı çiğ köftenin kurucusu ve aynı zamanda başarılı çiğ köfte ustamız olan Muhammed Kızılkan Beyefendi bulunuyor. Evet Muhammed Ustam, merhabalar diyoruz.
Merhabalar.
Evet ustam, öncelikle biraz sizleri tanıyalım. Muhammed Kızılkan kimdir? Ondan sonra da Rodosto el yapımı çiğ köfte hikayesi nasıl başladı? Sevgili izleyenlerimize paylaşır mısınız lütfen?
Tabii ki. Ben Muhammed Kızılkan, aslen Diyarbakırlıyım. Çiğ köfte kültürü biliyorsunuzdur, Doğu kültürünün bir yemek türüdür. Yani biz on bir kardeşiz. Herkes bir şey söyler. En iyi çiğ köfteyi ben yaparım diye. Abim evet ben yaparım der. Ablam ben yaparım der. En küçükleri ben olduğum için sen ne anlarsın çiğ köfteden derler.
Çok güzel anlattınız, evet.
Hala şey diyor, abim arıyor diyor, sen kaç kişi zehirlendi senin çiğ köftenden der. Diyorum ne alaka? E diyor sen ne anlarsın çiğ köfteden. Ya ben ustayım.
İşin esprisi tabii ki efendim.
<laughs> Aynen ustayım diyorum. İşte arada arıyor diyor, bana göndersene bakayım sen nasıl yapıyorsun diye falan.
Ay, güzel tabii ki.
Yani şimdi on bir kardeş en küçüğü ben olduğum için benim biraz daha sen daha dünkü neydin falan diye konuşuyoruz.
Muhabbet başlarken <laughs> buralara geldik.
Aynen. <laughs> Yani şimdi biz de ustam oldun falan filan diye diyorlar.
Ay ama harikasınız. Bu tabii kardeş sırasında nacizane bu tabii şakayla anlatan ustamız tabii ki ağzınıza sağlık efendim.
Aynen. Kesinlikle.
Tabii Doğu'nun kültürü, lezzetleri her zaman konuşulur.
Aynen öyle.
Özellikle tabii ki sadece çiğ köftemiz değil, bir de baharatlarımız da meşhurdur, salçamızdan tutun her şeye kadar. Çünkü sizin oranın hem beyleri hem hanımları gerçekten bizim ülkemizin her tabii ki bölgesi, her şehri ayrı bir gastronomi şehri. Bana göre çünkü ayrı bir kültür ama Diyarbakır'ın baharatları da salçası da sanki böyle bir farklı mı ustam?
Doğrudur. Evet.
Siz daha iyi bilirsiniz tabii oralı olduğunuz için. Biz ancak gezince görüyoruz.
Kesinlikle şöyle bir şey var. Aynen doğrudur. Bizim bütün baharatlarımız bulguruna kadar hepsi doğudan geliyor. Diyarbakır'dan, Şanlıurfa'dan, Antep'ten geliyor.
Hı hı.
Çünkü burada Tekirdağ halkı da biliyor. Burada bir ürün eksikliği var.
Hı hı.
Yani kültürden dolayı.
Hı hı. Çok fazla en azından bu, bu şey yapmadıkları için belki üretim olmadığı için olabilir.
O yüzden aynen farklı kültürde olduğu için mecbur oradan tedarik ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Kargo parası vermemize rağmen <laughs> mecbur yapabilecek bir şey.
<laughs> Çok güzelsiniz ya.
Ama işte bütün ürünümüz iyi olduğu için, kaliteli olduğu için de günlük üretimimiz için, çünkü el yapımı olduğu için yani halk tarafından bayağı beğenildi.
Hı hı.
Yani Tekirdağ halkı biz daha önce hiç köfte yememişiz diye konuşuyorlar.
Tabii. Çünkü şimdi fabrikasyon yapılan, tabii ki burada herkesin bir emeği var. Burada isim vermeden söylüyoruz.
Kesinlikle, aynen.
Onların da emeğine karşı saygılığımız var ama sizin çiğ köftenizin bir farklılığı var. Şimdi Doğu'nun kültürü, Doğu'nun lezzetleriyle birleştiği zaman bir de marifetli ellerle yoğrulmuş, sevgiyle yoğrulmuş olan bir çiğ köftenin de farkı vardır ustam ya. Şimdi boş yere size de olmamışsınız o dostu el yapımı çiğ köfte değil mi?
Kesinlikle. <laughs> Aynen kesinlikle değil mi şimdi?
Bu bir marka olmuş yani.
Kesinlikle değil mi şimdi? Ya biz çocukluğumuzdan beri çiğ köfte görmüştük, göre göre. Ya babamdan görmüştü, abimden görmüştü, amcamdan görmüştü.
Evet. Çiğ köfte yiyerek büyümüşsünüz bir de.
Aynen öyle yani. Ağzıma çiğ köfte kokuyor diyebilirim yani.
<laughs> Ne güzel ama. Evet, son olarak ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Yani çiğ köfte bir sanat işidir. Yani nasıl bir ressam resme başlarken düşünüyor, hissediyor. Biz de o şekilde o duygularla yapıyoruz bu çiğ köfteyi.
Hı hı.
El lezzeti diye bir şey gerçekten vardır. Aynı tarifi, aynı oranları katsanız bile değen el, el farklı bir lezzet çıkartabiliyor.
Evet, baharatlar çok önemli.
Evet.
Salçamız, her şeyimiz, bulgurumuz çok önemli ama esas önemli olan o klasik müziklerle yapılan, yoğrulan, sevgili ortaya çıkan marifetli ellerle yapılan çiğ köfteler sevgili izleyenler.
Aynen.
Biz şu anda Tekirdağ Süleymanpaşa'dayız. Zaten biliyorsunuz ki burası çok turistik bir beldemiz, şehrimiz.
Doğru.
Yurt dışından bizi izleyen sevgili izleyenlerimiz var. Çiğ köfte hasretiyle yanıp tutuşan sevgili izleyenlerimiz ekranları başında. Buraya geldiğiniz zaman yaz, kış, dört mevsim hiç fark etmez. Bu aynı lezzetle, aynı konseptle sanki Diyarbakır'da yemiş gibi, Diyarbakır'a gitmiş gibi ustamız Diyarbakır lezzetini burada sizlerin ayağına getirmiş tabii güzel marifetli elleriyle. Yolu buraya düşen herkesi sadece yurt dışından değil, Türkiye'nin her noktasından, aynı zamanda İstanbul'da biliyorsunuz çok yakın, Çanakkale herkes yakın burası için.
Evet.
Yani turistik beldemizdeyiz. Buraya gelen herkesi çiğ köftemi davet edelim ustam.
Davet ediyoruz ve bekliyoruz.
Ne diyoruz? Çıkın çıkın gelin diyoruz değil mi efendim? Evet ustam, marifetli ellerinizle, güzel konseptinizle ve aynı zamanda tabii ki işinize göstermiş olduğunuz özenle programımıza renk kattığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza yüreğinize sağlık ustam.
Ben de size teşekkür ediyorum. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, bugün size Tekirdağ Süleymanpaşa'dan seslendik. Rodosto el yapımı çiğ köftenin hem kurucusu hem de aynı zamanda çiğ köfte ustası olan Muhammed Kızılkan lezzetli bir çiğ köfte nasıl olur tarifini verdi. Kendisine programımıza renk kattığı için çok teşekkür ediyoruz.